Selam arkadaşlar. Bana çok ses yaptık mı diyeyim. Bizim Fort arkadaşımız çok ses yaptık galiba. Demiş ki kanka karakter nasıl alıyor demiş. Böyle adı Jim Bom falan diyor. Tabii evet çok ses yaptık o. Yani neyse şimdi ona nasıl alacağım. Şimdi size de nasıl alacağınızı göstereceğim. Hem de ona bilmeyenler için göstereceğim. Yani karakter alınır derken nasıl mı diyorum bir dakika yani. Böyle bir dakika oyuna başlayayım. Hey. Yani işte böyle gibi tuvalet karakteri. Şu anda tam yüklenmedi. Ay, bak böyle G-Man tuvalet falan var. TV Man karakteri var bak. TV Man oldum. Fakat üstü sansürlenmiş bunun nedense ben de anlamadım. Glamrock Freddy var bakın. E işte bu karakterleri nasıl alıyoruz diye sormuş. Hatta şu da var bir de. Ya bunları almak için mesela şöyle göstereyim. Bir dakika. Şimdi öncelikle karakterimin üstünü çıkartayım bir. Bütün üstünü. Dur onu yine öylesine giysi takalım. Böyle öylesine giysiler takalım. Ha işte buna böyle giysiler takalım. Karakteri Freddy mi yapmak istiyorsunuz? Bak şuraya tıklayacaksınız. Ya da isterseniz de buraya da tıklayabilirsiniz. Bak böyle şapka olan yerlere böyle buraya yazabilirsiniz işte hangi saçı alacağınızı falan. Ben genelde buraya kullanıyorum. Buraya şimdi gidip Freddy yazınca çıkar mı? Evet bakın Freddy yazınca neler çıktı? Böyle bir sürü Freddy karakteri çıktı. Hatta Nightmare var. Bazıları bunu oha nasıl yaptım falan diyorlardır kesin oyunlarda. Bana diyorlardı da aslında bu çok kolay bir şey yani. Bilmeyenler şey böyle aynı böyle Monty oldu bakın karakteri. İşte böyle yapılıyor. Ha, bize şey demişti. Biter Giggle nasıl yapılıyor demişti. Buraya Biter Giggle yazıyoruz. Biter Giggle böyle mi yazılıyordu lan? Nasıl yazılıyordu? Unuttum ama bir deneyeyim. Evet böyle yazılıyormuş. Bak yazdım ne çıktı? Bak Biter Giggle'ın kafası çıktı gördüğün gibi. Yani böyle yapılıyor. Zor bir şey değil yani. Bay bay.